Günaydın çocuklar. Wow. Çocuklar, bugünkü dersimize bir oyunla bir hafıza testiyle başlamaya ne dersiniz? Evet. Ahmet, bu sayıları aklında tutabildin mi? 5 24 33 40. Aferin. Peki 8, 22, 28, 14, 29. Aferin. Peki şimdi yazacaklarımı aklınızda tutabilir misiniz? Öğretmenim bu sayıları aklımızda tutamayız. O kadar çoklar ki. Haklısın evladım. O kadar çoklar ki hepsini akılda tutmak mümkün değil. Tahtaya yazdıklarım oyun değil. Sadece rakamlardan ibaret asla değil. Bundan yüz yıl önce bugünümüz için, vatanımız için, Osmaniye'mizin kurtuluşu için canlarını feda eden şehitlerimizin yaşları bu sayılar çocuk. İşgalci Fransızların Envarül Hamid Camii'ne yaptığı baskında şehit olan Elif... ...yedi yaşındaydı. Kurşunun dahi işlemediği bir tankı tek başına devirmeye çalışan pehlivan Mustafa... 25 beş yaşındaydı. Vurulduğu gün düşmanın çanlar çalıp kiliselerde bayram ilan ettiği... Osmaniyelilerin ardına ağıtlar yaktı. Vatan sevdalısı Pavalı Süleyman 22 yaşındaydı. Sesi tüm Osmaniye'ye ses, çığlığı tüm Çukurova'ya direniş olan yiğit kadınımız Rahime Hatun 30 yaşındaydı. Matematik unutur ama tarih unutmaz. Kahramanlar vurulunca değil, unutulunca ölürler. Sizler tarihinizi asla unutmayın. Geçmişten günümüze, günümüzden geleceğe, şehitlerinle, gazilerinle yaşıyorsun. Şuurlu varlığında Ürettiğin ve sahip çıktığın değerli vatan evlatlarınla daim olasın. Bu aziz vatanı bizlere yadigar bırakan tüm kahramanlarımızı rahmet ve minnetle anıyoruz. Yiğit Osmaniye, istiklalinin yüzüncü yılı kutlu olsun.